Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. yirmi Mayıs Pazartesi saat onu otuz bir dakika geçe itibariyle yayınıma başlıyorum. Şu an borsamız sıfır nokta altmış artıda on bin yedi yüz dokuz puandan hareketine devam ediyor. Ve benim hafta sonunda arkadaşlar çok değerli videolar çektiğimi düşünüyorum. İstirham ediyorum, o videoları izleyin. Dün akşam bir canlı yayın yaptım. O canlı yayında güzel olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bakın o yayınlarımda bahsetmiş olduğum iki tane benim Fibonacci çizgim vardı. on bin yedi yüz altmış iki ve on bin altı yüz yetmiş iki. Şu an borsamız nerede? Tam ikisinin ortasına gelip dayanmış durumda. Ancak şurada görmüş olduğunuz megafon formasyonunun da bakın üst çizgisini yukarı vermiş durumdayız. O yüzden isterseniz bu megafon formasyonunu kaldıralım. Neden kaldırıyoruz diyecek olursanız buradan aşağıya tekrar megafon formasyonunun alt çizgisine gelecek olursa orada E M A yirmi birimiz var zaten. Ve aynı zamanda dokuz bin dokuz yüz on yedi rakamımız var arkadaşlar. Ve tekrar söylemek istiyorum, beş ve dokuz günlük E M A'ların da üzerindeyiz. Hemen onu da göstereyim ben size. beş günlük E M A on bin dört yüz seksen altı ve dokuz günlük E M A on bin üç yüz yetmiş altı rakamlarında kalmış durumda. Ve E M A yirmi birimiz de on bin yüz on iki puana gelmiş. Kendisini biraz daha yukarı atmış bu sabah itibariyle. Borsamızda yani şu salise itibariyle her şey iyi, güzel, hoş olmakla birlikte gayet güzel, yani baba dirençlerdeyiz arkadaşlar. Yani dolayısıyla dün akşam ben iki tane senaryodan bahsetmiştim canlı yayında da ve bir önceki videoda da o iki senaryodan hangisine doğru ağırlık kazanacak kazanmayacak bakacağız, izleyeceğiz. Orası işte ya nasip durumu, yani babaların büyüklerin bileceği işler arkadaşlar. O bakımdan izleyeceğiz. Yani biz garibanlar, biz küçükler izleyip bakacağız, hayırlısı. Peki arkadaşlar, bugün yeni bir hisse giriyor projemize. Yani finansal özgürlük yolunda en beğendiğim hisseler projesine yeni bir hisse giriyor arkadaşlar. Hocam geçen gün ben şeyi eklemiştim biliyorsunuz, Ereğli proje listesine. Adamın birisi şey yazmış. Ya hocam sanki bilmediğimiz bir hisse bu. Sanki uzaydan hisse getirdin. Ne diyorsun sen Allah aşkına diye bir yorum yazmış. Engelledim geçtim. Böyle insanlarla uğraşacak halim yok benim arkadaşlar. Ancak Ereğli biliyorsunuz listeye ekledikten sonra gayet güzel hareketine devam ediyor. Şimdi yine çok bilinen bir hisseyi finansal özgürlük yolunda en beğendiğim hisseler projesine dahil ediyorum ve aşağıda yukarıda bütün rakamlarını da size vereceğim arkadaşlar. Ancak öncelikle sigara parasının hesabını pazartesi günleri biliyorsunuz banka dekontuyla birlikte veriyordum ben. Arkadaşlar bunları biraz da niye veriyorum biliyor musunuz? üç sene sonra ulaşacak olduğumuz rakama birçok kişi inanmayıp benim yalan attığımı düşüneceği için veriyorum ben bunları günlük banka dekontuyla beraber. Buyurun arkadaşlar, dokuz Mart tarihinde sigarayı bıraktık ve günde beş lot Sasa hissesi almaya başladık. Ve şu gün itibariyle üç yüz otuz dokuz lot Sasa hissemiz oldu ve değeri de on yedi bin T L rakamına ulaştı. Hayırlı olsun. Hemen onun banka hesabını da göstereyim ben size.
Buyurun arkadaşlar, sigara parasıyla unutmayın üç sene içerisinde bir araba veya güzel bir motor almayı planlıyoruz. üç yüz otuz dokuz lot bu banka hesabının S S'idir arkadaşlar. Sasa hissemiz oldu. kırk iki sıfır altı maliyet ve on yedi bin dedim. on yedi bin üç yüz otuz dokuz lirada paramız olmuş. Hayırlı uğurlu olsun. Gayet güzel gidiyor. Unutmayın birkaç ay içerisinde buraya belki bu miktar kadar ya da nasıl uygun görebilirsek bakalım artık ekstra ödeme yapacağız arkadaşlar. Yani nasıl kredilerde bazen ara ödemeli krediler olur. O şekilde buraya ara ödeme yapacağız. Şu bölünmesini bekliyorum Sasa'nın, bir bölünsün. Ondan sonra bakacağız arkadaşlar. Peki devam edelim. Sasa'yla devam edelim arkadaşlar. Büyük düşenimizi Sasa yukarı kırdı. İyi, güzel, hoş, nacizane. Ama arkadaşlar çok hızlı gidiyor. Ben Sasa'nın bu kadar hızlı gitmesini istemiyordum. Bilançosu geldi. Hocam bilançoyu incelediniz mi? İnceledim arkadaşlar. Biz neden Sasa'yı tercih etmiştik? Dipten dönüyor diye. Ancak kesinlikle hızlı artmasını istemiyorduk. Yani şu rakamlarda en azından bir üç sene kalsın istiyorduk Sasa. Ama bilmiyorum kalacak mı kalmayacak mı? Bilançoda yine düzelme emareleri devam ediyor. Yani sanki Sasa dipleri görmüş de Sasa'nın dibi otuz üç otuz sekiz aralığı olmuş gibi bir izler var arkadaşlar. elli liraya geldi bakın şu an yüzde iki yirmi dört artıda, yani fena olmayan bilançonun da etkisiyle artıda. Düşeni de gördüğünüz gibi yukarı kırmış. Ama görüyor musunuz arkadaşlar, geliyor geliyor Ahmet Hoca'nın Fibonacci'sine takılıyor. Neresi? elli iki yirmi beş, Fibo yüzde otuz sekiz. elli iki yirmi beşi yukarı atamaz ise kırk sekiz kırklara onaya gelebilir arkadaşlar. Orayı yukarı atacak olursa da bu kez hedef elli sekiz T L'dir, Fibo yüzde elli. Ancak şunu söylemek istiyorum, ben bölünmesini bekliyorum. Bölündükten sonra bir sürede hareketlerini takip edip Sasa hissesinde arkadaşlar bir al ver yapabilirim veya Sasa ver başka bir hisseye geç, oradan tekrar Sasa'ya dön şeklinde bir arbitraj da uygulayabilirim. Aklınızda olsun. Bu şekilde Sasa hissemizi takip ediyorum. Az önce ağzımdan Ereğli kelimesi çıktı. Projeye son zamanlarda dahil olan hisselerimizden birisiydi. Buyurun arkadaşlar, Ereğli'nin grafiği de bu şekilde. Yukarıda, yani şu an söyleyeyim ben, Ereğli tut halinde arkadaşlar. Yukarıda şu rakamı geçecek olursa işler daha güzel olacaktır tabii ki. Ben buraya düz rakam yapıştırayım arkadaşlar. Buyurun. Düz rakamımız elli T L. Ereğli elli T L üzerinde elli iki doksanı hedefleyecektir. elli doksanın, elli iki doksanın özür dilerim üzerine atacak olursa da başka deryalara yelken açacaktır Ereğli hissemiz. Haberiniz olsun. Peki bu video ile birlikte finansal özgürlük yolunda en beğendiğim hisseler projesine dahil edeceğim hissemize geçelim. Az önce söylediğim gibi arkadaşlar, yani benim daha önceki videolarımdan hatırlar mısınız bilmiyorum. Ben şişenin kesinlikle değerinde, ederinde olduğunu düşünüyorum. Ancak borsamız uçtu arkadaşlar, on bin yedi yüzlere geldi ve aynı zamanda yabancıların büyük şirketlerimize gireceğini varsayarsak eğer, yani ne düşünebiliriz? Girecek hisselerden birisi aslında şişedir. Doğru mu arkadaşlar? Bu bağlamda şişeyi ben projeye dahil etmek istiyorum.
Hocam elimde şişe yok. Şişe de almak istiyorum. Neler yapabilirim diyecek olursanız ben size yine bir beş kademelendirme yazmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi hissenin ben şahsen yukarı mı aşağı mı gideceğini bilebilen bir insan değilim biliyorsunuz. Borsamız buradan aşağıya on binlere bir düzeltme yapacak olursa şişenin hareketleri şu şekilde olabilir açıkçası. Bakın o vakit şuradan bir kademe yani elli iki kırk beş görünüyor arkadaşlar. Şu sarı düşenimizin dibi. Borsa aşağıya hareketine devam edecekse elli bir lirada burada bakın E M A yirmi birimiz var. Burada aynı zamanda elli nokta doksan yani elli elli birler diyeyim. Bir kademe burasını söyleyeyim ben size. E, kırk dokuz seksen lirada elli günlük E M A'mız var. kırk dokuz T L'de yüz günlük E M A'mız var. Ve kırk sekiz otuz sekizde iki yüz günlük E M A'mız var. Ve şurada da kırk yedi kırk dört görüyor musunuz arkadaşlar? Fibo yüzde yirmi üç ve bu hissenin dibinin dibinin dibi, suyunun suyunun suyu zaten kırk dört otuz dört T L arkadaşlar. Dolayısıyla kırk yedi kırk dörde bir kademe, kırk dört otuz dörde bir kademe. Yani şunu özellikle de söylemek istiyorum. Sanki şişenin dibi de kırk dört otuz dört olmuş gibi arkadaşlar. Peki hocam bu rakamlara gelmedi. Unutmayın beş kademelendirme örnek alımı veriyorum. Ve bunu da kesinlikle bir al sat tut tavsiyesi olarak vermiyorum. Şöyle bir grafikte neler yapılabilir, nasıl yapılabilir bunu söylüyorum arkadaşlar. Lütfen bunu bir al, ana hoca şişe alın dedi. Lütfen arkadaşlar ben kimseye hisse alın satın demem. Şöyle bir grafikte yani kırılımını yapmış böyle bir grafikte neler yapılır üzerinde duruyorum ben. Başka bir şey değil. Yani beni ilgilendirmiyor sizin alımlarınız, satımlarınız, karlarınız, zararlarınız açıkçası. Peki hocam uzatmayalım. Yukarı gidecek olursa da bakın şurada hemen Fibo yüzde yetmiş sekiz var. elli dört altmış beş arkadaşlar. Şurası elli dört altmış beş. elli dört altmış beşin üzerinde bir kademe. Ondan sonra elli yedi kırk beş hedefine yürüyecektir. Ondan sonra da bir kademe olmak üzere orta uzun vade bundan sonra şişede yatırıma geçilebilir mi? Bence geçilebilir diye düşünüyorum açıkçası. Yani bu grafikte sağlam bir hissenin grafiğidir bu. Bu şekilde hareket edilebilir. Hocam beş kademede alınabilir dediniz. Buraya dokuz tane on tane kademe yazdınız Allah aşkına. Hangisi önce gelirse arkadaşlar? Dolayısıyla benim buraya dokuz on kademe yazmamın da hiçbir mahsuru olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Peki hocam bu hissede hedefler nereler? İlk hedef arkadaşlar altmış beş T L. Yalnız şunu söyleyeyim bakın elli yedi kırk beş büyük bir direnç. Yani elli yedi kırk beşe gider. Tekrar buraya gelir. Yani kaçtı buranın rakamı? elli dört altmış beş. O zaman buraya gidip elli dört altmış beşe geri geldiğinde orada bir kademe daha atılabilir diye düşünüyorum açıkçası. Böyle bir grafikte. Ondan sonraki hedefimizi söyleyeyim arkadaşlar. yetmiş sekiz altmış beş ve bir sonraki hedefimiz de doksan bir ve doksan dokuz seksen beş, yani üçlü rakamlar aklınızda olsun. Yani biliyorsunuz ben aylarca önce bir tane video çektim. Aygaz şu kadar olur mu dedim. Aygaz neredeyse o rakama geldi aylar sonra. Geliyor arkadaşlar, eninde sonunda hisseler hedeflerine geliyorlar şu enflasyonist ortamda. O bakımdan projemize yeni hissemiz hayırlı uğurlu olsun. Hemen sizin gözünüzün önünde şişeyi de ben en beğendiğim finansal özgürlük yolunda en beğendiğim hisseler projesine dahil ediyorum arkadaşlar.
M-Park hissesinin arkadaşlar bir düzeltme yapması gerektiğini, yapabileceği üzerinde durmuştum biliyorsunuz ben. Henüz öyle ciddi bir hareket olmamakla birlikte bugün uzun süre sonra ilk defa yüzde iki elli dokuz eksi yapmış durumda. Düzeltmesi nerelere kadar sürebilir boyutu? Yani şurada E M A yirmi bir var iki yüz elli üç T L'lerde. Buralara kadar olur mu olmaz mı bilemem tabii ki. Aynı zamanda bilançosunu takip edeceğiz arkadaşlar. üç aylık bilançosunu o bağlamda hareket edeceğiz. Ancak ben düzeltme yapabilir dedikten sonra yani böyle bir hareket, yani yüzde iki elli dokuzluk, tabii tekrar söylüyorum ciddi bir hareketten bahsetmiyoruz arkadaşlar. Takip edeceğiz. Yani uzun süre sonra yakmış olduğu ilk defa bir kırmızı mum. Başka bir şey değil aslına bakarsanız. Takip edeceğiz. Yakından takip edeceğiz. Medical Park bizim değer verdiğimiz hisselerden, beğendiğimiz hisselerden birisi zaten. Bunu da biliyorsunuz. Düşenini kıran bir başka hisse de İsmen arkadaşlar. Farkında mısınız? Buyurun şu regresyonu buraya kadar uzatacak olursam ben şöyle bir yapı çıkıyor karşımıza. kırk iki T L bundan sonraki hedefi ve direnci kırk iki T L, daha sonrasında da kırk beş seksendir. İsmen'in aklınızda bulunsun arkadaşlar bu bağlamda. Hocam aşağıda destek otuz dokuz on altı rakamı aşağıda bize destektir arkadaşlar. Borsamızda bir sıfır üç artıda hareketine devam ediyor. Şurada en yüksekteki canlı canlı veriler bakabilirsiniz. Güzel, borsamızda şu an itibariyle herhangi bir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Aksen'e yatırım yapmış olan çok fazla dostum vardı biliyorum arkadaşlar. Ben bunun kesinlikle projeyi almadan önce bilançosunu görmek istiyordum. Ancak bilançosu gelmeden, yani üç aylık bilançosu gelmeden buyurun arkadaşlar. Hissemiz şuradaki sarı düşeni, yani aynı şişe gibi görüyorsunuz zaten, İsmen gibi. Şu düşeni kırdıktan sonra çok güzel bir şekilde yukarı ivmelendi. kırk T L'nin üstü güzel dediğimiz hisse bugün kırk altı T L'ye gelmiş durumda. Yani aşağı yukarı ne yapar? yüzde on beş, yüzde yirmi para kazandırmış oldu. Yatırımcıların hayırlı olsun. kırk yedi T L'ye bundan sonra dikkat edeceğiz bu hissede. Geçebilirse ama bir gözümüzde bilançoda olacak arkadaşlar. kırk yediyi geçerse elli iki doksan hedefi var. Artık buralar ne bölgesi biliyor musunuz? Bilanço iyi gelirse giderim bölgesi. Bilanço iyi gelmezse de bilançonun ederine bağlı olarak yeni hesaplamalar yapacağız Aksen hissemizde. Yatırımcılarına bunu da duyurmak, söylemek istiyorum açıkçası. Sevgili takipçilerimden Özgün Kesra Bilek, yani bana yayınlarda Bioen, Bioen, Bioen soruyordu. Hocam Bioen'in bilançosu kötü mü geldi? Hayır arkadaşlar, Bioen'in bilançosu kötü gelmedi. Ben her videoda, her analizde bunun temel analizini beğenmiyorum diye özellikle o sevgili dostuma belirtiyordum. Bilançosu ancak güzel geldi ve benim arkadaşlar dünyaya, ülkemize faydalı olarak gördüğüm bir sektör olduğu için bu. Ben destekliyorum şahsen Bioen gibi firmaları. Yani bizlerin çöplerini, iğrenç şeylerini, dışarı attığımız şeyleri alıp işe yarar hale getiriyor bu adamlar. Güzel bir firma. Ancak şu düşenleri kırmadan tabii ki arkadaşlar bilançosu iyi geldi diyorum ama şunu da söylemek lazım. beş yüz milyon para yatırıyorsun, dokuz yüz kırk sekiz para kazanıyorsun. Yani öyle güzel derken devasa, harika, büyüyen, muhteşem, deli gibi büyüyen bir firmadan da bahsetmediğimi özellikle belirtmek istiyorum. Bakın buraya bir tane düşen çizdik. Az önce nasıl İsmen bunu kırmıştı, şişe bunu kırmıştı. Bunun da burayı kırmasını takip edeceğiz açıkçası. Ancak buraya ikinci bir düşen çizmek zorundayım arkadaşlar. İşte bu düşenleri kırmadan bu hisseden hiçbir şey olmaz.
Zaten dikkat ederseniz bakın listenin en üstlerinde değil daha aşağılarına almışım ben bunu. Zaten alım günleri yaklaşacak olursa, yani artık bu hisse yavaş yavaş olur demeye başladığım vakit ben bunları yukarı almaya çalışıyorum. Yukarı alıyorum. O bağlamda arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Şu birikim varlık yönetimi dikkatimi çekti. üç aylık bilançosunun güzel olduğunu düşündüm ben. Ancak tabii ki bu hisseler biliyorsunuz arkadaşlar başımıza her şeyin gelebileceği hisseler. Dipten dönüyor sanki değil mi hocam bilançoyla birlikte? Evet, öyle bir emareler var. Ne yalan söyleyeyim. O tarz dipten dönüş emareler. Ha, bakın ben ne yapıyorum? Önce temel analize bakıyorum. Dolayısıyla baktığım temel analiz sonucunda dipten dönüşe dair şu şekilde bir çizgi atalım. Bunu takip edeceğiz. Emareler var mı? Var. Bu emareleri bundan sonra takip edeceğiz arkadaşlar. Buyurun şu şekilde de bir kanal oluşturdum. Bundan sonra ben birikim varlık yönetimini şu kanal içerisinde takip edeceğim. İlk hedef Akdeniz yüz T L. Hayırlı olsun arkadaşlar. Yani benim çevremde bunun yatırımcısı hiç yok. Son zaman dikkatimi çekmeye başladığı için bunu geleyim dedim ben bir kenarda. Beğendim yani grafiğini. Dipten dönüş anlamında da beğendiğim için söylüyorum. Herkes Doğas Doğas soruyor. Doğas'ta benim söylediğim tek bir kelime var. Hatta aylar oldu arkadaşlar, haftalar oldu. iki yüz seksen beş yirmi beş üzerinde güzeldir, hoştur, hiçbir sıkıntı yoktur kelimesini kullanıyorum ben Doğas'la ilgili. Hala aynı görüşteyim. Bakın hissemiz ne yapmış arkadaşlar? Grafiği iyice yakınlaştırayım. Buyurun, burada bir ikili bugünlük grafik bakın değerlidir. İkili dip görüyor muyuz? Evet görüyoruz. Kırmızı olan E M A yirmi birin üzerine atmış mı? Evet, onun da üzerine atmış. İyi, güzel, hoş. Doğas'ta güzelleşmeler var arkadaşlar. Bugünlerde bir takım haberler bekleyebilirsiniz Doğas'tan. İşte bu grafik gelecek haberlerin habercisi gibi. Yani bir öngörüsü gibi bize bir şeyler yansıtıyor. Hadi hayırlısı bakalım. Çok fazla Doğas yatırımcısı var. Bu bağlamda Doğas'ı da takip edebilirsiniz arzu ederseniz. Dünkü canlı yayında, yani son zamanlardaki canlı yayında sık sık sorulan hisselerden bu. Avrupa Kent A P G'ye elli beş liradan halka arz ettiler bu şirketi arkadaşlar. Ama gerçekten halka arz ettiler. Bize halka, halk biz oluyoruz ya, bize arz ettiler. Anlayın artık. Şurada bir tane dikdörtgen oluştu. Diplerde oluşan dikdörtgenler çok kıymetlidir. Çok değerlidir arkadaşlar. Bu bağlamda bakın burası aynı zamanda neye benziyor biliyor musunuz? Borsanın X yüzün dolar bazlı grafiğine de benziyor. Dikkat edin. Buralarda bir şeyler oluyor. Olacak gibi bir şeyler var. Ben bu hisseyi yakın takibe aldım. Yani demek ki sevgili dostlarım var benim bu hissede. Dolayısıyla bundan sonra yakın takibimde olacak hisselerden birisidir. Ancak şunu şu şekilde uzatayım istiyorum ben. Buyur, daha güzel oldu, görüyor musunuz? Hatta şunu da şöyle yapalım. Dün canlı yayında daha çala kalem olmuştu. Şu an daha güzel oldu grafik. Buyurun arkadaşlar. Sanki böyle buraya gelip onay almış gidiyor veya biraz daha şöyle kırk üçlere gelip oradan yukarı gidecekmiş. Ancak buradan da dönebilir gibi bir izlenimler var. Yakından takip ediyorum. Bundan sonra bu hisseyi bana arzu edenler sorabilir arkadaşlar.
Arkadaşlar çok fazla hafta sonu video yaptım. Dün akşam katıl tarafına video çektim. Katıl tarafına iki ya da iki tane yanılmıyorsam video çektim hafta sonu ben. Normal tarafa hafta sonu çok fazla video çektim. Dün akşam canlı yayın yaptım. Yani daha ne yapayım dercesine bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Sorularınız olursa buyurun sorun bana videonun altında, orada konuşalım, dertleşelim. Fikir alışverişinde bulunalım ve bir araya gelmek suretiyle beyinlerimizi büyütelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı bir gün diliyorum. Bir sonraki videoda artık ne zaman olur bilemiyorum. Akşam mı olur? Yarın gündüz mü olur? Yarın akşam bir daha canlı yayın yaparım artık. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.